Asgari ücreti kimler nasıl belirlemeli?
Asgari ücreti halk belirlemeli, işçiler belirlemeli, işçilerin oluşturduğu bir heyet belirlemeli.
Çalışanlar, işçiler, emekliler, yani bunlar belirleyecek. Bunlar belirlemesi lazım.
Yani devlet idare belirlemeli. Yani başkanlar, Cumhurbaşkanı.
Emekçi belirlemesi lazım. Sendikalar, yani çalışan.
Aşağı tabaka düşünülerek belirlenmeli. Yani halk belirlemeli tabii ki.
Halk belirlemeli. Halk belirlemeli tabii.
Çalışanlar, sendikalar eskiden öyleydi. Şimdi yukarıdaki mafyalar belirliyor asgari ücreti.
Çalışanlar belirlemeli, proletarya belirlemeli. Çünkü emek onların, karşılığında onlar almalı.